Evet sevgili çocuklar, bugün çok zevkli bir konumuz var. Geometrik cisimler. Bakalım neler göreceğiz. İlk olarak dikdörtgenler prizmasının ne olduğuna bakacağız. Ardından prizmanın, yani dikdörtgenler prizmasının çok temel özelliklerini konuşacağız. Daha sonra bunun açınımı, kare prizmaya bakacağız. Daha sonra küp, küpün açınımı ve küplerden oluşan bir yapıda olabilecek en çok küp sayısını belirlemeye çalışacağız. Bakalım dersimize hemen giriş yapalım. Evet, dikdörtgenler prizması. Bakın şöyle bir sürü dikdörtgen aldım farkındaysanız. Aslında bir sürü diyorum ama 6 tanedir sevgili çocuklar dikkat ederseniz. 2 tane karşılıklı mavimiz var ve bunlar tamamen birbirinin aynısıdır. Altta üstte kırmızılar var. Bunlar da birbirinin aynısıdır. Ve son olarak sarılar var karşılıklı. Bunlar da birbirinin aynısı. Yani 6 tane dikdörtgen var. Ama aslında dikkatli bakarsanız 3 farklı dikdörtgen olduğunu göreceksiniz. Karşılıklı olanlar tamamen birbirine eşittir. Şimdi bakın bunu böyle kapata kapata gidelim bakalım. Yaklaştırdık. Biraz daha yaklaştıralım. Biraz daha yaklaştıralım. Biraz daha ve son. Evet sevgili çocuklar bakın bir kutu görünümünde bir şey elde ettik. Bir cisim diyoruz buna aslında. Yani bir eşya da diyebilirsiniz. İşte buna biz sevgili çocuklar dikdörtgenler prizması diyoruz. Ve nasıl bir özelliği var bunun? Karşılıklı yüzeyleri tabii ki paralel ve eşittir. Ve tamamı dediğimiz gibi dikdörtgenlerden oluşur. Buna biz işte dikdörtgenler prizması diyoruz. Devam edelim. Evet. Az önce bir takım özelliklerden bahsettim ama isterseniz bunları gelin birazcık daha detaylandıralım. Evet, ne demiştik? Bu dikdörtgenlerin her birine siz yüzey de diyebilirsiniz aslında. Ve 6 adet yüzeyimiz var sevgili çocuklar. Karşılıklılar tabii ki eşit olma koşuluyla. Başka ne özelliği var? Demiştik ki bu karşılıklı yüzeyler birbirine eş ve tabii ki paraleldir. Elbette ben burada size birazcık açılmış şeklini verdim dikdörtgenler prizmasının ki gerisini de görebilelim. Devam. Özelliklere devam ediyoruz çocuklar. Bakın yine bir dikdörtgenler prizması çizdim ama bu sefer böyle sanki camdanmış gibi gerisini de görüyorsunuz, yanlarını da görüyorsunuz. Evet bakın bu bir dikdörtgen boyadık. Aynısı nerede olacak bunun? Tam karşısı. Evet onu da aldık.
Gelelim buraya sarı renk. Diğer sarı renk nerede olması lazım? Bunun eşi olan dikdörtgen tam karşısı. Peki tepe var, yani tavanımız var. Onu da gelin kırmızıyla gösterelim. Bunun eşi altta değil mi? Evet. Bunu da şuraya kapatıyoruz. Ve dikdörtgenler prizmamız meydana geliyor. Bu kadar basit. Peki özelliklere devam edelim dikdörtgenler prizmasının. Yine böyle saydam bir şekil çizdik ki daha güzel görebilelim. Bakın neleri yapıyormuşuz. Köşelerimizi belirliyoruz. Şöyle küçücük toplarla sekerek bunlar önümüze geliyor ve acaba kaç tane? Tekrardan sayarsak sevgili çocuklar 8 adet köşemiz var. Yani bir dikdörtgenler prizması oluştuktan sonra dikkatli baktığımız zaman bunun 8 adet köşesinin olduğunu çok rahat görüyorsunuz. Evet, bakın her biri burada topçuk topçuk gidiyor. Bunlara köşe diyebiliriz sevgili çocuklar. Özelliklere devam edelim. Evet, bak bir doğru parçası aldık. Bir de buradan getirelim. Şuradan getirelim. Acaba ne olacak günün sonunda? Bunlar şu anda birbirine paralel değil mi sevgili çocuklar? Evet. Başka renkte gösterelim. Ve şurayı bağlayalım ki dağılmasın köşeyle. Bir köşede buraya koyduk. Evet, bir mavi renk daha getirdik. Bir doğru parçası. Burayı da birleştirelim dökülmesin. Evet, bir mavi daha geldi. Birleştirdik, birleştirdik. Şimdi yeşile geldi sıra. Evet, bir yeşil daha. Bunlar birbirine paralel dikkat ederseniz. Bütün maviler de bakın son bir mavi daha getirdik. O da diğer mavilere paralel. Ve en son bir yeşil daha getirdik. Yeşiller de kendi arasında sevgili çocuklar paralel. Ve buralardan tutturalım ki dağılmasın dikdörtgenler prizmamız. Ne elde etmişiz sevgili çocuklar? Dikdörtgenler prizmasının 12 ayrıtı vardır. Ayrıt bu. Aslında bunu oluşturan doğru parçaları diyebiliriz buna. 12 adet doğru parçasıyla biz dikdörtgenler prizması elde edebiliyoruz. Ve tabii ki az önce hani doğru parçaları, ayrıtlar uçarak gelirken söylemiştim ama son bir daha söyleyip burayı bırakalım. Dikdörtgenler prizmasının şekilde görüldüğü gibi aynı renkli ayrıtları birbirine paralel. Kırmızılar birbirine paralel, maviler birbirine paralel, bir de yeşiller birbirine paralel. Ve aynı zamanda bu aynı renkte olanlar tabii ki eşit uzunlukta olmak zorunda.
Peki, dikdörtgenler prizmasının açınımına bakalım. Şimdi açınımı dediğimiz aslında biz halk arasında açılım da deriz belki. Yani açılmış şekli demek aslında. Ama bunun tabii ki matematikteki karşılığı açınım diye söylenir sevgili çocuklar. Bakın böyle bir kibrit kutusu gibi bir şey düşünelim. Elbette bu bir dikdörtgenler prizmasıdır. Yani öyle kabul ettik çizerken. İlk önce sevgili çocuklar bunun ön yüzünü açalım. Bakın başka bir şekilde bunu gösterdim. Sarı renkte gösterdiğim aslında ön yüzünün bize doğru birazcık böyle açılmış şekli. Peki sonra diyoruz tam karşısındaki yüzü açalım. Ki tam karşısı biliyorsunuz buna paralel ve eşittir. O da burada. Evet. Bu sefer öndeki sarıyı kaldırdım. Hani dikkatimizi geriye vermek için. Şimdi sağ yüzü açalım. Onu da açtık. Çok güzel. Şimdi bunun tam karşısı da biliyorsunuz gene buna paralel ve eşit olur. Son olarak üst yüzü açalım. Evet. İşte açınım dediğimiz şey bu. Tabii bunu tam olarak böyle yere yatırmadım ben. Hani biraz da böyle üç boyutlu görebilmeniz açısından. Ama normalde bunu işte tam olarak bir düz zemine yatırırsak, açarsak o zaman tam olarak bunun adına zaten açınım diyoruz. Peki. Aynı konuya devam edelim. Yani prizmanın, dikdörtgenler prizmasının açınımı. Bakın böyle bir kapalı kutumuz var sanki. Bunun açık şekli işte bu sevgili çocuklar. Yani az önceki kibrit kutusunu da açacak olsak böyle bir şekil alabilir. Yani birazcık böyle artı işaretine benzer ama tabii her zaman artı işareti olacak diye bir kural da yok. Farklı şekilleri de olabilir. Peki şimdi burada dikkat etmemiz gereken nedir sevgili çocuklar? Dikdörtgenler prizmasının farklı açılımları olabilir diyoruz. Fakat dikkat edilmesi gereken karşılıklı yüzeylerin yan yana gelmediği konusudur. Tabii bu nerede karşımıza çıkar? Dikdörtgenler prizmasında. Yani burada o yüzden ben hani sarıları ayrı gösterdim. Birbirinden kopuk, kırmızılar kopuk, maviler. Eğer siz iki tane aynı büyüklükte sarı rengi burada olduğu gibi yan yana getirirseniz bu doğru düzgün kapanmaz ve bir dikdörtgenler prizması oluşmaz. Şimdi buradaki örnekte bakın mesela diyoruz ki aşağıda açınımları verilen dikdörtgenler prizmaları gerçekten dikdörtgenler prizması mı olur acaba? Bunu bir inceleyelim. Şimdi geride karecikler verdik ki hani bunların büyüklükleri konusunda da bir fikrimiz olsun. Mesela birinciye bakıyorum. Bunu sarı boyadım.
Bunu da sarı boyamam zorundayım. Neden? Tamamen aynı büyüklük sevgili çocuklar. Bakın yatay olarak baktığınızda 3 tane karecik var. Dikey olarak baktığınızda 1, 2, 3, 4, 5 tane galiba karecik var. Bunlar tamamen aynı. Evet, yan yana gelecek ama yukarıdaki dikdörtgen şeklindeki küçük kapak bunları tam olarak kapatamaz. İsterseniz bunu hani bir deftere çizip makasla kesip deneyebilirsiniz. Göreceksiniz ki kapanmıyor. Ancak bu sağdakine bakarsanız bu sarı işte nedir? Genişliği 3, uzunluğu ne olabilir? 5 birimdir gene. Bunun tamamen aynısı burada var. Ama bir atlayarak gitmiş. Yani kapandığı zaman o yandaki küçük dikdörtgende yatık olan dikdörtgen bunları kapatan, bir araya getiren ve karşılıklı yüzey olmalarına sebep olan bir durum yaratır. O yüzden bu birinci yaptığımız kapatıldığında bir dikdörtgenler prizması oluşmaz. Ancak bu ikinci de oluşur sevgili çocuklar. Tabii bunu çok iyi anlayabilmek için gerçekten dediğim gibi bu tip şeyleri hani internet ortamında da bulabilirsiniz. Print out alıp, printerden çıktısını alıp yani makasla böyle kesin ve kapatmaya çalışın. Devam edelim. Evet sevgili çocuklar, şimdi bakalım kare prizma nasıl bir şeymiş. Yine saydam bir şekil oluşturdum. Bu başlangıçta görünüş olarak tabii ki bir dikdörtgenler prizmasıdır. Ancak dikkatli baktığımız zaman ön yüzü ve gerideki yüzü birbirine eşit iki karedir. Yani biz şunu diyebiliriz sevgili çocuklar. Bir dikdörtgenler prizmasında bir çift karşılıklı tabii ki yüzey kare ise biz bu prizmanın adına kare prizma diyoruz. Bakın bir tanesi burada, bir tanesi burada. Peki bunun açılımı nasıl olur acaba? Şöyle olabilir. Yani az önce söylediğim gibi sadece karşılıklı bir çift yüzü eşit ve tabii ki karedir. Burada kırmızıyla gösterdik onu. Ama bunun dışındaki dört yüzey de tamamen birbirine eş dört tane dikdörtgen olur. Prizma. Peki küpü tartışalım. Küp neymiş? Küp şudur sevgili çocuklar. Bütün yüzeyleri tamamen karelerden oluşan bir dikdörtgenler prizmasıdır aslında. Bakın şöyle boyayarak da kapattım. Şimdi aslında biz burada görmüyoruz. Bu sefer saydam olarak vermedim ama mavinin tam karşısında bir mavi daha olması lazım. Yeşilin tam karşısında altta görmüyoruz. Bir yeşil daha var. Bir de sarının gerisinde buna tamamen eşit bir karecik daha var. İşte buna biz küp diyoruz. Yani tüm yüzeyleri kare olan bir dikdörtgenler prizmasıdır. Küp.
Peki küpün de bir açınımı yok mu? Var ve daha da basittir aslında dikdörtgenler prizmasından. Neden daha basittir? Çünkü bütün yüzeyleri kare olduğu için bunu fark etmek, gözümüzle ayırt etmek çok daha kolaydır. Tabii şu var, açınım kapatıldığı zaman küp oluşması için her karenin bir sonraki kareyle eşleşmesi gerekir. Yani bir sonra atlayarak gittiğiniz kare bir öncesinin karşısına gelen aslında kapatıldığı zaman karedir. Dolayısıyla bu açık şekle bakalım sevgili çocuklar. Mesela bundan başladığımızı düşünün. Bunu mavi renge boyadık. Bir kare atlayarak bir şey, bir eş bulabilir miyiz buna diye bakıyoruz. Evet, buluyoruz. Demek ki kapatıldığı zaman bu iki yüzey birbirinin tamamen karşısına gelir. Devam edelim. Mesela yukarıdan sarı renk boyadık onu. Bir de karşıda bulabiliyorsunuz bir atlayarak. Bu da kapatıldığında demek ki karşısına geliyor. Ve son olarak yeşil, bir yeşil bulduk. O zaman mükemmel. Bu kapatıldığı zaman kesinlikle bir küp olabiliyor demektir. Başka bir örnek alalım. Bakın bu çok garip gelir böyle insana. Ve bunu hani gözümüzle hayal etmek, kapatıldığı zaman bir küp olacak mı diye bakmak aslında çok zor. Ama dediğim yöntemi kullanalım. Şuradan başladık bakın. Sarı bir şeyle. Sağa doğru ya da yukarı doğru çıktığınızı düşünün. Boşluğa düşüyorsunuz. Boşluğa düştüğünüz zaman hani denize düşen yılana sarılır mantığıyla hemen en yakınındaki kutuya gidebilir miyim diye bakıyorsunuz. Giderim. Yani sağa doğru ben burada gittim aslında. Bir atlayarak biliyorsunuz gitmemiz lazım. Karşısına gelecek yüzeyi görmek için. Çaprazına gittim. Bir sakıncası yok. Demek ki bu kapatılınca karşı karşıya gelebilir. Sonra bunu mavi boyadım. Bu sefer sağ değil yukarı doğru çıkalım. Çünkü neden sağ değil? Çünkü onu doldurduk zaten. Karşılıklı ikiden fazla yüzey bir araya gelmemelidir. Yukarı doğru çıktık, denize düştük, yılana sarıldık. Ne oldu? Bakın bunlar karşılıklı oldu. O zaman son olarak şu kırmızı renk boyadığımızı bu sefer yukarı ve sağa gitmeyeceğim. Çünkü onu doldurdum. Doldurmadığım ne var? Sağ tarafa doğru ilerlemem lazım. Ve şu. Evet, bu da kapatılınca demek ki bir küp olabiliyor. Bir başka örnek alalım. Evet, bu da garipçe. Şimdi istediğiniz yerden başlarsınız sevgili çocuklar. Buradan başladım. Bir atlayarak gittim. Evet. Bulabildim bir yüzey. Demek ki bunlar karşılıklı gelir. Sonra sarı boyadım. Bir atlayarak gittim. Buldum. Yani ilk önce verilen şekilde yatay ve dikey bulabiliyorsanız onları bulacaksınız. Sonra çaprazlara bakmamız lazım. Ve tabii son olarak bunlar kaldığı için yani denize düşen yılana sarılır modeli ister sağa doğru ister yukarı doğru çıkıp en yakın dediğimiz gibi doldurulmamış kareciyi bulacaktınız. Demek ki bu da oluyor. Yani kapatılınca bir küp olabiliyor.
Devam edelim. Evet sevgili çocuklar. Şimdi başka bir durum alalım. Ne diyoruz? Aşağıdaki açılım kapatıldığı zaman bir küp oluşup oluşmadığını inceleyelim. Peki görelim bakalım neymiş şeklimiz. Böyle bir açılım verildi. Yani güya bu bir küpmüş. Biz kesip açtık ve zemine yatırdık ve böyle bir şekil görünümü elde ettik. Peki şuradan başladığımızı düşünün sevgili çocuklar. Sarı bir atlayarak bir tane daha aynısından bulabilir miyiz? Evet buluruz. Demek ki bunlar kapatılınca karşı karşıya gelecek. Peki devam edelim. Kırmızı bir sonrasına bakıyoruz. Evet bulabiliyoruz. Bu da kapatılınca demek ki karşı karşıya geliyor. Bir baktık ki eğer sarıdan devam etmeye çalışırsanız onun karşısına gelecek bir tane daha buluyorsunuz. Zaten birinci sarı ve ikinci sarı karşı karşıya gelirdi. Bu nereden çıktı? Ha, demek ki bu kapatılınca bir küp oluşturmaz. Yani bu yanlış bir örnek. Yanlış örnek derken böyle bir şey tabii ki hayatta olabilir ama kapattığımız zaman bir küp oluşturmaz. Peki sevgili çocuklar, şimdi de şuna bakalım. Madem ki küpten devam ediyoruz, böyle küpten oluşan yapılara bir bakalım. Yani yapılar derken aslında bir örnek alacağız. Çünkü çok rahat ve anlaşılırdır. Burada bizim istediğimiz sevgili çocuklar küp sayısını belirlemektir bu yapıda. Yani ne diyoruz bakın? Küp sayısını belirlerken bir öneridir bu tabii. Soldan başlayıp sağa doğru küplerin altında olabilecekleri de dikkate alarak sayınız. Burada tabii sözel olarak söylemedik ama şunu kabul ediyoruz. Çoğu soruda da bu verilir. Yani sağında ve arkasında görünmeyen başka küp olmadığını düşünüyoruz. Çünkü öyle bakarsak bu işin sonu yok. Görmediğimiz küpler olabilir. Biz hayır yoktur diye kabul edeceğiz burada. Şimdi bakın en soldan başlayalım. Sevgili çocuklar görüyorsunuz gayet net. Burada kendisi ve altındaki iki tane küp var. Yanında evet görmüyorum ama orada durabildiğine göre ve en çok küpü aradığıma göre altında bir tane daha vardır diye düşünmem lazım. Buraya baktım. 3 dedim. Neden? Çünkü altında iki tane daha olabilir. Devam ediyoruz. Bir küp burada. O zaten yalnız başına. İki tane burada. Altında da var. İki tane burada. Çünkü altında da olabilir. Ve son olarak bir burada, bir burada. Sevgili çocuklar burada toplam bu belirlediğimiz sayıları eğer bir araya getirip toplamını yaparsak çok rahat 14 tane küp olduğunu göreceksiniz. Yani bu yapı 14 eş küpten meydana gelmiştir diyebiliriz. Sevgili çocuklar, bugün de bizlerle birlikte olduğunuz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyoruz ve görüşmek üzere diyoruz.